Merhaba, 7'den 77'ye herkes için meditasyona hoş geldin. Ben Armağan Karabulut Aloe. Bu bölümde erteleme hastalığından kurtulmaya yardımcı bir otomeditasyon uygulayacağız. Birçoğumuz hayatta bir şeyleri mutlaka ertelemişizdir. Hala da erteliyor olabiliriz. Önemli olan ertelemenin bir alışkanlık haline gelmemesidir. Eğer sürekli erteleme eğiliminde olan biriysen ve istemediğin herhangi bir alışkanlığını ortadan kaldırmak istiyorsan, eyvah eyvah, bir yapmak istiyorum ama nedense hep erteliyorum döngüsüne girmen muhtemeldir. O zaman ne yapmalı? Önce yapmak istediğini küçük bahanelerle hep ertelediğini fark ederek hemen harekete geçmeli, bu davranışından, huyundan, alışkanlığından, hatta hastalığından adına ne dersen artık kurtulma yollarını denemelisin. Bir şeyi yapmak için zamanın varsa ancak onu sadece küçük bahanelerle erteliyorsan, kronik erteleme davranışı sergiliyorsun demektir. Kararsızlık da ertelemeye neden olan önemli etkenlerden biridir. Sorumluluklarla boğuşma hissi, suçluluk duygusu, tükenmişlik hissi, yapılacak en basit bir şeyin bile büyük bir iş yükü gibi görünmesine neden olur ve genellikle ertelemeye maruz kalır. Erteleme, verimsiz zaman yönetiminden çok daha fazlasıdır. Uzmanlarca zihinsel bir hastalık olarak değerlendirilmektedir. Uzun dönemli kronik ertelemeler, kişiliğe yerleşmiş bir hastalık olarak günlük hayatımızı olumsuz etkiler ve bizleri verimsiz, daha da kararsız, üretken olmayan kişiler haline getirebilir. Bu nedenle en basit şeyleri erteleme eğilimine girdiğimizi hissettiğimizde harekete geçmeli ve istenmeyen bu alışkanlıktan kendimizi kronikleşmeden kurtarmalıyız. Ve bunun en iyi yollarından biri amacımıza uygun olarak geliştirilmiş bir meditasyonu uygulamaktır. Erteleme huyundan kurtulmak isteyenler için geliştirdiğim bu meditasyon tekniği ile bilinçli zihin ve bilinçaltı zihnimiz arasında sağlıklı bir köprü kuracağız. Bilinçaltı olumlama telkinlerimizle bilinçli zihnimizi ertelemeye karşı doğru yönde harekete geçirecek ve kodlayacağız. Evet, üşenmeden, ertelemeden, vazgeçmeden düzenli meditatif bir uygulama ile kendindeki değişimi kısa sürede fark edeceksin.